MasterChef'te Emre'nin elenmesinin ardından haftanın son kaptanlık oyunu ekranlara gelecek. MasterChef'te son sekiz ismin kaldığı ve artık bu haftadan sonra bireysele dönüşüleceği ve yarışmacılar ceket için bireysel olarak yarışacağını Mehmet Şef açıkladı. Fragmanda Beyza, Şirin ve Eda birbirine girdi. Geçtiğimiz hafta mavi takım kaptanı Beyza, kırmızı takıma Şirin'i seçtiği için Şirin'in kendisine küstüğünü, konuşmadığını ve Eda'nın da kendisine mesafeli davrandığını ve konuşmadığını dile getirdi. Eda ise herkes senin gerçek yüzünü biliyor, burada kendini savunmana gerek yok derken Beyza ise ben bunları kendimden uydurmuyorum, herkes beni biliyor diyerek cevap verdi. Bu üçlünün kavgası daha devam edecek gibi. Bu akşam kaftanlık oyununun ana ürünü MasterChef'in imza yemeklerinden olan Beef Wellington. Yarışmacılar en iyi Beef Wellington'ı çıkartmak için tezgah başına geçecekler ve mücadele edecekler. Mücadele esnasında Onur Beyza'ya yaklaşarak Eda ve Şirin'i muhatap olmamasını, mavi takım kaptanı olursa Eda'yı kırmızı takım kaptanı yapacağını ve ilk olarak onu eleyeceğini dile getirdi. Peki bu akşam mavi takım kaptanı kim olur? Kimin olmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.